Şeriat ne demek hanımefendi?
Beyefendi. Şeriat İslam'ın değiştirilerek insanlara hak ve özgürlük adlandırılarak sunulmasıdır bir yerde.
Allah'ın emir ve yükümlülükleri vermiş olduğu, o insana vermiş olduğu emir ve yükümlülüklerin hepsinin toplamı adı şeriat. Yani şeriat şöyle bir şey değil. İşte sonradan birileri oturmuş, bir şeyler yazmış. Öyle bir şey değil. Yok, söylemiş oldum. Şeriat İslam'ın ta kendisidir.
Hayır, şeriatla İslam çok farklı şeyler.
Hayır, ilahiyatçı olan benim ama. Bilmiyorum.
İlahiyatçı olmanız bir şey değiştirmiyor.
Ama söylüyorum. Hani işin akademik boyutunu da söylüyorum.
Şu anki günümüzde durum böyle.
Diyorum ki şeriat dediğimiz şey İslam'ın ta kendisidir. Yani İslam'dan şeriatı çıkaramazsın. Çıkan bir şey değil. Ha yine aynı şekilde Müslüman, öğleden sonra Müslüman, akşam Müslüman, hafta sonu Müslüman olarak da ayrılmıyor. İslam insanın hayatını bir total olarak her yerini kapsıyor. Demek istediğimi anladınız mı? Heh. Yani öyle bir koparma çıkarma yapamıyoruz.
Yani benim burada